İyi günler arkadaşlar. Aracımız Renault Fluence 1.5 dizel. Triger kayışı değiştireceğiz bugün. Söktükten sonra videoyu çekmek aklıma geldi. Sentesini merak edenler marş dinamosunun altında şurada bir civata var. E12'lik. Onu söküyorsunuz. Marş dinamosu tam altında elinizi soktunuz mu? Bunun bir tabi aparatı var şöyle. Onu takıp vida gibi sıkıyorsunuz. Diğeri de eksantrikte. Burada bir çatal yer var. Böyle gösteriyorum. Şurada buraya takıyorsunuz. Arkada bir delik var. Oraya denk geldiği zaman araba sentede. Bunları çıkarmıyorsunuz. Şimdi aracımızın devir daimini değiştireceğiz. Devir daimi şu. Devir daimden sonra trigger'i takacağız. Evet arkadaşlar, devir daimi değiştirdik. Devir daimi aynı eskisi gibi orijinal. Şurada Renault yazıyor. Parçalarımız orijinal. Renault. Şimdi triger kayışını takacağız. Evet arkadaşlar, triger kayışını da takmış bulunmaktayız. Şimdi toparlayacağız. Kulağını mulağını her şeyi takacağız. Bu AVR olduğu için şurayı denk getirdiğiniz zaman şu eksantrik dişlisinin çizgisini denk getirdiğiniz zaman niye odaklanmıyor bu? Bu denk geliyor. Yalnız alt tarafın içinde bir çizgi var. Krank tarafında o denk gelmezse hiçbiri denk gelmez. Toplayalım, çalıştıralım. Evet arkadaşlar, aracımızı topladık. İlk marş yapacağız. Çalıştırdık aracımızı. Geçmiş olsun.